Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosu ile sizlerleyim. Herkesin konuştuğu Dogs airdrop nedir? Dogs airdrop arkadaşlar hiçbir emek vermeden sadece giriş yaparak görev tıklama vesaire kaydırma olmadan aldığınız bir airdrop'tur ve ekstra referans gelirinden elde ettiğiniz bir airdrop. Büyük ihtimalle son haberlere baktığımıza göre Binance, Bybit gibi borsaların listelenmesi hazırlanıyor şu an arkadaşlar. XT borsasında şu an listelendi. Fiyatı 0.0 0.33 centlerde, 0.033 centlerde. Bu da her girenin ortalama 100-200 dolar arası alacağını gösterir. Biz tabii ki de biraz fazla kastık referans gelirinden kaynaklı arkadaşlar. Dünya sıralamasına da 2245. sıraya girdim. Bayağı bir arkadaşımızı davet ettim, etmeye devam ediyorum. Sizler de yakın çevrenizi kesinlikle davet etmeyi unutmayın. Anlık olarak büyük bir hype yakaladılar. Şu an bir listelemesi de geldi ve Binance, Bybit listelemesi de bekleniyor. Bilginiz olsun. Açıklama kısmına referans linkimi bırakıyorum. Katılmayı unutmayınız. Telegram gruplarımızda açıklama kısmındadır. Abone olup like yorum atmayı unutmayın. Şu an ekstra hiçbir yapabileceğimiz bir şey yok. Ortalama girenlerin 100-200 dolar alabileceğini söyleyebilirim. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Bilgilere listelenme fiyatına göre söylüyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.